Şeyh Said isyan etmedi de Şeyh Said'i idam edenler Allah'a isyan ettiler. Şeyh Said hakkındaki görüşüm soruluyor. Şeyh Said yalnızca şeyh değil, yalnızca alim de değil, aynı zamanda bir mücahitti. Senin karına kızına kötülük yaparlar, şöyle yaparlar, böyle yaparlar dediklerinde Müslümanların şerefinin kaybolduğu, Kur'an'ın rafa kaldırıldığı bir memlekette kendi namusumu düşünecek değilim manasında sözler söyleyen bir imamdı. Şeyh Said'in tek bir hedefi vardı. Allah Azze ve Celle'nin hakimiyetini gerçekleştirmekti. Onun davası ırkçılık davası değildi. Onun davası La ilahe illallah davasıydı. Türk'ün de, Kürt'ün de, Arap'ın da o zaman tek davası buydu. Şeyh Said diyor ki, madem savaş yıllarında Allah'tan yardım istiyordunuz, savaştan sonra da Allah'a yönünüzü dönecektiniz, o düşmanlarınıza sırtınızı dönecektiniz. Siz gittiniz onların kılık kıyafetini aldınız, onların şapkasını aldınız, onların örflerini aldınız, onların kanunlarını aldınız, en sonunda onların kültürlerini aldınız ve inançlarını aldınız, demokrasiyi getirdiniz, laik oldunuz. Şeyh Said laikliğe karşı geliyordu. Allah'a isyan edenlere isyan ediyordu. Buna isyan denmez, buna kıyam denir. Şeyh Said kıyam ediyordu. Şeyh Said için İngiliz ajanı ve isyancı diyorlar. Böyle bir şey olsa olsa onu idam edenlerin kanaati olabilir. Siz Diyarbakırlılar hiçbir zaman bunu kabul ettiniz mi? Bu ülkenin samimi Müslümanları hiçbir zaman Şeyh Said'i isyancı olarak görmediler. Onu her zaman Allah'ın medeniyetini savunan bir alim olarak gördüler. Şeyh Said İslam medeniyetini savunduğu için idam edildi. Irkçılık yaptığı için de değil, isyancılık yaptığı için de değil. Allah'a isyan edenlere elbette ki bir Müslüman da isyan eder. Memleketinin batılılaşmasını istemedi. Onun mücadelesi bunun içindi. Ajan olsaydı bu yolda canını verir miydi?